Merhaba herkese, hoş geldiniz kanala. Aklınızdaki kişiler anın enerjisinde sizinle ilgili ne düşünüyor diye bir bakmak istedim. Destelerimi kardım, niyetimi aldım. Beğeni ve abonelikleriyle desteğini esirgemeyen tüm arkadaşlara çok teşekkür ederim. Ben yapmam gerekenleri yapmadım. Çok uzun bir süre sizi bekletmiş olabilir aklınızdaki kişiler. Ama geçmişi geçmişte bırakabilir miyiz? Artık yeni bir döneme, seninle yeni bir başlangıca başlayabilir miyiz dediği bir durum var. Eğer e, uzun süreli bir ayrılığınız olduysa bu ayrılık esnasında yaşananlar ya da size yaşattıkları olabilir. Bunları geride bırakma şansımız var mı diye düşünüyorum. Aslında e, bir araya gelsek, bir buluşsak, bir çay çorba içsek, e, seninle yeniden bunları konuşmak, görüşmek isterim diyen bir aklınızdaki kişi var. Bir kere biraz acemice davrandığını biliyor. Yani yapma, üzerime düşenleri yapmadım, sorumluluklarımı yerine getirmedim. Ben bunların farkındayım. Ama diyor benim diyor menzilim seni gösteriyor ve ben sana yaşattıklarım için çok fazla vicdan azabı çekiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Size her ne yaşattıysa çok emek verdiğinizin farkında ve yaptıkları için de vicdan azabı çeken bir aklınızdaki kişi var. Bir kere evet uzun bir süre yerinden hareket etmemiş olabilir. E, duygularının çok yükseldiği bir süreç içerisinde ama çok çok özledim diyor. Yani ben seninle olan geçmişimizi, o güzel günlerimizi çok özledim ve seni hiç kimseye vermek istemiyorum. Ee, seni kaybetmekten de korkuyorum dediği bir durum var. Anın enerjisinde çok fazla kıskanıyor olabilir aklınızdaki kişiler. Belki bunu bilerek siz yapıyorsunuz. Ee, sizi kaybetmekle ilgili müthiş bir endişe, üzgünlük, bir böyle bir durumu var aklınızdaki kişilerin. Ben oturduğum yerden hareket etmedim ve sen gittin. Tutkularının da çok arttığından bahsedebiliriz aklınızdaki kişilerin. Bir kere aranızda yaşananların kadersel bir durum olduğunu, evet aldatma, aldatılma, kanma, kandırılma, her ne yaşattıysa ben seni kaybetmekten korkuyorum. Korkularım çok fazla, rüyaları artmış olabilir bu ara aklınızdaki kişilerin ama ee, bir kere çevirdiği yalanlardan, dolanlar, yani böyle bir yine böyle birazcık bir kurnazlık yapacak gibi duruyor. Çok uzun süre bekletmeyle ilgili endişeleri var. Yani çok zaman geçti, araya birilerini aldın mı sen dediği bir durum var. Bugün e, tekrar bu kart gelmişti.